Şimdi de videomuzun sonuna çıkış jenerik bölümüne çıkış resmimizi ekleyelim. Bunun için yine giriş şeridi içerisindeki video ve fotoğraf ekle butonuna tıklayarak çıkış resmi dosyasını buluyoruz ve aç diyoruz. Bu dosya zaten otomatik olarak filmin en sonuna eklenmiş oluyor. Bunun saniyesi yine giriş resminde olduğu gibi 7 saniye olarak ayarlanmış oluyor. Biz bunu 3 saniyeye düşürelim. Çıkış kısmının bu kadar fazla uzun olmasına gerek yok. Ve animasyon olarak da yine çıkış resmini seçerek animasyonlar şeridine geliyoruz. Ve videomuz için kullandığımız animasyonu burada da kullanıyoruz. Dağılma seçeneklerinden çapraz soluklaşma animasyonunu ekliyorum. Ve bunun süresini de 1,5 saniye olarak değil 0.50 saniye olarak değiştiriyorum. Ve izleyerek görelim sonucun nasıl olduğunu.
Bardağı bırak.
Evet, gayet iyi. Bu şekilde de resmimizi ekledik ve videomuzu hemen hemen tamamlamış olduk.